Arkadaşlar herkese merhaba. Matematik 9. sınıf ders kitabı sayfa 26'daki soruların çözümlerini yapalım. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Veya'nın değişme özelliği vardır diyor. Veya'nın değişme özelliği olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla birincisi D doğru diyoruz. Yada'nın birleşme özelliği var. Evet, yada'nın da birleşme özelliği var arkadaşlar. V'nin tek kuvvet özelliği vardır. Doğru. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soruda öncüller verilmiş. Yukarıdaki verilen ifadelerin kaç tanesi doğrudur diyor. Birden başlayalım. Veya ile oluşturulan bileşik önermenin doğruluk değeri önermelerin her ikisi de yanlış iken yanlıştır diyor. Her ikisi de yanlış ise burada tabii ki yanlış olacak. Dolayısıyla birincisi doğru diyoruz birincisine. D işareti koyalım arkadaşlar. Doğru olanları sayacağız. Ya da ile oluşturulan bileşik önermelerin doğruluk değeri önermelerin her ikisi de doğru ise doğrudur. Her ikisi de doğru iken yanlış oluyor. Dolayısıyla bu yanlış diyoruz. Biri doğru, biri yanlış iken doğru olması gerekiyordu. Üçüncü de V ile oluşturulan bileşik önermenin doğruluk değeri önermelerin her ikisi de doğru iken doğrudur. Doğru arkadaşlar. Buna da D diyoruz. Veya'nın V üzerine sağdan ve soldan dağılma özelliği var mıdır? Vardır arkadaşlar. Bu da doğru. Ya da'nın tek kuvvet özelliği vardır. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Dolayısıyla sayıyoruz. 1, 2, 3 tane doğru var. Doğru cevabımız C olmuş oluyor arkadaşlar. Üçüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlar P, Q ve R önermesi verilmiş doğruluk değerleri. Aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz diyor. Hemen doğruluk değerlerinin üzerine yazalım. Bu şekilde çözelim arkadaşlar. 1 diyorum, 0 diyorum. Buraya da 1 diyorum. Parantez için öncelikli yapacak olursak arkadaşlar 0 ya da 1, burada ne gelecek? 1 gelecek. Burada yine 1 ya da 1 oldu. 1 ya da 1'in cevabı da şurada ya da var. 1 ya da 1'in cevabı da yine 0 olacak arkadaşlar. B'ye baktığımız zaman yine buraya 1 diyelim, 0, 1 diyelim. 0 veya 1, buradan arkadaşlar veya olduğu için 1 gelecek. Bir de burada değili var. 1'in değili. Tabii ki burası en son hali 0 olacak. Burada 1 vardı. 1 ve 0 arkadaşlar. Ve önermesinde 1'i 0 ise sonuç 0 geliyor. Dolayısıyla bu da 0 olmuş olacak. C'ye baktığımız zaman Q'nun 0 olduğunu biliyoruz. Q üssü yani değil olduğuna göre burası 1 olacak. 1 ya da R arkadaşlar 1, 1 ya da 1.
Bir de dışarıda da ne var? Değili var arkadaşlar. 1 ya da 1'in biz 0 olduğunu biliyoruz. 0'ın değili ne gelecek arkadaşlar? 1 gelmiş olacak. P ya da Q ve R üssü. Burada yine yerleştirdiğimiz zaman 1 ya da Q yerine 0 yazdık arkadaşlar. 0 veya 1, R yerine 1 yazdık. Dışarıda yine değili var. Parantez için öncelikle çözelim. 0 ve 1 buradan 0 gelecek arkadaşlar. 0'ın değili oluyor. En son halde burası 0'ın değilinden 1 geliyor. 1 ya da 1 en son ne olmuş oluyor bu da? 1 ya da 1 0 olmuş oluyor arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Dördüncü soruda bileşik önerme verilmiş. Bu ifadenin en sade biçimini soruyor. Şimdi öncelikle burada P üssü ya da P var solda. Burada P üssü ya da P ne gelmesi gerekiyor? Birbirine göre ters durumlu olduğuna göre bu her halükarda 1 0 ya da 0 1. Dolayısıyla bu parantez içi ne gelecek arkadaşlar? 1 gelecek. Burası 1. Arada V işlemi var. Q ya da 1. Q'ya değer verdiğim zaman 1 verdiğim zaman sonuç 0 oluyor. 0 verdiğimiz zaman sonuç 1 oluyor. Dolayısıyla 1 verdiğimizde 0, 0'da 1 Q'nun tersi olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla buraya Q'nun değili olmuş oluyor. Q'nun değili diyorum. Burada parantezi yaptık ve Q diyorum. Değişme, burada birleşme özelliğini kullanırsak parantezin yerine arkadaşlar şuradan baş taraftan şu ikinci kısma şuraya alırsak ne gelecek arkadaşlar? Q üssü ve Q'dan buradan bir kere birbirine göre ters durumlu olduğu için 0 gelecek burası. Şurada da 1 var. 1 ve 0'dan da 0 olmuş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar 5. soruya baktığımız zaman yine bileşik önerme var. Burada doğruluk değerleri üzerinde verilmiş. Soldan itibaren başlayalım. 1'in değilinden başlayalım arkadaşlar. 1'in değili burada ne olması gerekiyor? Tabii ki 0 arkadaşlar. Burası 0 gelecek. 0 ya da 0 oldu dikkat edilirse. Dolayısıyla burası en son durumda 0 olmuş olacak. 0 arada veya işlemi var. Şurayı da yapalım. Burada ne geliyor? 1 değil olduğu için 1 ve 1 geliyor. 1 veya 1 geliyor. 1 veya 1'den ne gelecek? 1 gelecek arkadaşlar. Dışarıda parantezin en dışında da ne var? Değili var. Burada yine veya işlemine tabi tutulursa buradan yine 1 gelecek. İçerisi 1 gelecek. Dolayısıyla 1'in değili o da 0 olmuş olacak arkadaşlar.
Altıncı soruya baktığımız zaman arkadaşlar yine bileşik önerme verilmiş. Hangisine denktir diyor. Burada soldan başlıyorum yine. 1'in değili var burada. Tabii ki burası 0 olacak arkadaşlar. Burada Q var. Q'ya aynen yazdım. Q veya 0. Bu Q'ya 1 verdiğim zaman 1 geliyor. 0 verdiğim zaman 0 geliyor. Dolayısıyla burası en son durumda Q olmuş olacak. Arada ya da işlemi var. Ya da işlemi var. Sağ tarafa gelirsek P ve P üssü. P ve P'nin değili her halükarda birbirine göre ters durumda olduğu için burası her halükarda 0 gelecek. Buraya da 0 yazıyorum. Dışarıda da ne var arkadaşlar? En dış parantezin dışında değili var. Q'ya da 0. Q'ya 1 verdiğimiz zaman 1 geliyor. 0 verdiğimiz zaman 0 geliyor. Dolayısıyla buranın içerisi Q gelecek. Bir de değili var dışında. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş olacak? Q üssü olacak arkadaşlar. 7. soruya baktığımız zaman bir bileşik önerme değeri 0'a denkmiş. P, Q ve R önermelerin doğruluk değerlerini istiyor sırasıyla. Burada arkadaşlar 0'ı verdiğine göre parantezin dışında, yani buradaki veya önermesine göre hareket edeceğiz öncelikle. Veya önermesi 0'ı verdiğine göre önermelerden her ikisi de 0 olmalı. Yani P 0 olmalı. Q ve R'nin parantez dışında değili de yine ne olmalı burası? Arkadaşlar 0 olmalı. Dolayısıyla P'yi bulmuş olduk. P 0, Q veya R'nin değili arkadaşlar 0 ise değilini ortadan kaldıralım. Her iki tarafın değilini aldığımız zaman Q ve R ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. V önermesi 1'i veriyorsa her ikisi de 1 olmalı. Dolayısıyla Q 1 olmalı. R de 1 olmalı. Şimdi sırasıyla yazıyorum. 0, 1, 1. Dolayısıyla arkadaşlar A şıkkı olmuş olacak. 8. soruya baktığımız zaman arkadaşlar P, Q ve R önermeleri verilmiş. Aşağıdaki istenen bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz diyor. Burada öncelikle P, Q ve R'nin doğruluk değerlerini bulalım arkadaşlar karşısına. 7 bir çift sayıdır. Tabii ki değil. Dolayısıyla yanlış. Q'da bir tek sayının 3 katının bir fazlası tek sayıdır diyor. Bir tek sayının 3 katı yine tek sayı, bir fazlası tabii ki çift sayı olmalı arkadaşlar. <clears throat> Şöyle ifade edelim. Tek çarpı tek, 3 tek sayı olduğu için tek çarpı tek artı 1 diyelim. Tekle tekin çarpımı arkadaşlar şurası tek gelecek. Tek artı 1 çift olmalı. Dolayısıyla bu önerme doğru değil. 0 diyoruz. 11 küçük 13. Tabii ki doğru. 11 13'ten küçük. Buna da 1 diyoruz. R önermesi de 1 oluyor. Aşağıdakileri bulalım. P yerine 0, 0 veya 1 dediğimiz zaman 0 veya 0 düzeltiyorum. Dediğimiz zaman ne gelecek arkadaşlar? 0 gelecek.
P yerine yine 1, 0 yazdık. Q yerine 0 yazdık. Ve burada R üssü diyor. R'nin değil olduğuna göre R'nin değiline yine 0 yazdım. Burada veya var. Burada da parantez var arkadaşlar. 0 ve 0 burası 0 geliyor. 0 geliyor. 0 veya 0 oldu. Bu da ne olmuş olacak arkadaşlar? 0 veya 0. 0 olacak. C'ye baktığımız zaman Q 0 ya da R'miz de 1'di. 0 ya da 1 ne gelecek arkadaşlar? 1 gelmiş olacak. P'miz 0. Q üssü Q'muz 0 olduğuna göre Q üssü 1 diyorum. Ve R'miz de 1 olduğuna göre burası da 1. Bakın dikkat edilirse parantezin içi burası ne gelecek? 1 gelecek arkadaşlar. V önermesi olduğu için. 0 ve 1'den de ne gelecek arkadaşlar? 0 gelmiş olacak. D'ye baktığımız zaman P'ye yine 0 yazdım. 0 veya Q'ya da 0 yazdım. 0 veya 0 arkadaşlar. Bir de dışında değili var. 0 veya 0 0 oluyor. 0'ın değili de 1 olmuş oluyor arkadaşlar. Q ya da R, Q'nun 0 olduğunu biliyoruz. R'nin de 1 olduğunu biliyoruz. 0 ya da 1 ne gelecek arkadaşlar? 1 gelecek. P diğerinde P yerine 0 verdik. 0 ya da Q yerine arkadaşlar 0 veriyoruz. Q üssü olduğu için 1 diyeceğiz. 1 veya R yerine de 1 yazdık. 1 veya 1 şu parantezin içi arkadaşlar ne gelecek? 1 gelecek. 0 ya da 1'in işleminin sonucu da ne olacak arkadaşlar? 1 olmuş olacak arkadaşlar. Devam edelim. P yerine burada yine 0 yazdık veya Q yerine 0 yazdık. 0 ya da R yerine de 1 yazıyorum ya da 1. 0 ya da 1 arkadaşlar şurası 1 gelecek. Dolayısıyla 0 veya 1'in cevabı da ne olmuş olacak? 1 olmuş olacak. P üssü P 0 olduğuna göre P üssü 1 olur ya da Q 0 olduğuna göre Q üssü de 1 olur. Dolayısıyla bunun cevabı da ne olacak arkadaşlar? 1 ya da 1 0 gelecek. Q ve R, Q'nun biz 0 olduğunu biliyoruz. R'nin de 1 olduğunu biliyoruz. Bir de dışında değili var. Arkadaşlar 0 ve 1 0'da, 0'ın değili de 1 gelecek arkadaşlar. Bu şekilde yapmış oluyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi 1'e denktir diyor arkadaşlar son soruda. Burada tek tek bulmamız icap edecek. Dolayısıyla A'dan başlayalım arkadaşlar. P veya P her ikisi de aynı olduğu zaman, her ikisi 1 ya da her ikisi 0 olduğu zaman arkadaşlar ne gelecek? P'nin değeri neyse o gelecek. Dolayısıyla bunun cevabı ne olmuş oluyor arkadaşlar? P oluyor. Dolayısıyla 1'e denk değil. P ve P arkadaşlar 1 ise her ikisi de 1 olduğu zaman yine 1 oluyor. Her ikisi 0 olduğu zaman 0 oluyor. Zaten buna tek kuvvet özelliği demiştik. Dolayısıyla bu da yine P oluyor. P ya da P ikisi de aynı olduğu zaman ya da önermez. Mesela 1 ya da ikisi de 0 olduğu zaman ne olmuş oluyor? 0'ı veriyor. Dolayısıyla bunun cevabı 0'dır. P veya 0. P burada veya önermesinde biri 0 ise P 1 olursa 1 olur. P 0 olursa 0 olur. Dolayısıyla bunun cevabı yine ne olmuş olacak arkadaşlar? P olacak. P veya 1. P veya 1 veya önermesinde bir tanesinin 1 olması, sonucun 1 olması için yeterliydi. Dolayısıyla bunun cevabı nedir arkadaşlar? 1'dir. Dolayısıyla doğru cevap da E şıkkı olmuş oluyor. Soruları burada bitirdik. Hepinize başarılar, kolaylıklar diliyorum.